Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere el yıkamayı göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce sabunumuzdan, bu arada bu çocuk sabunu, siz de alabilirsiniz. İlk önce sabunumuzdan birazcık sıkıyoruz. Şöyle. Evet, sıktık. Birazcık su e, şey şeffaf olduğu için gözükmüyor. Biz bunu böyle sürtüyoruz ama köpük olunca tabii ki de gözüküyor. Evet, böyle güzelce yıkıyoruz. Böyle güzelce yıkıyoruz. Buralarımızı, parmak aralarımızı, en önemli yerleri, parmaklarımızı yıkıyoruz. Ve bileklerimizi, avuç içlerimizi, bu elimizi. Bunu böyle güzel, güzel, güzel yapıyoruz. Ve şimdi suyu buna şey yapıyoruz. Suyumuzu hafif açıyoruz. Yıkıyoruz. Bakın. Nasıl gösteriyorum. Bu kadar.